Selamlar arkadaşlar. Bugün birkaç dizi film önerisiyle geldim. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Öncelikle vize haftam ve ödevlerle dolu bir sürece giriyorum. O yüzden videoyu kısa tutup acele bir inceleme videosu yapmak yerine öneri videosu yapmayı tercih ettim. İlk olarak yerli bir filmle başlayalım. Netflix'in yeni komedi filmi Her Şey Aşk İçin Zafer Algöz, Safa Sarı, Gizem Sevim'in başrollerinde olduğu bir film. Eski asker bir dedenin torununun evleneceği adamı bir dizi askeri eğitimden geçirdiği eğlenceli bir hikayesi var. Yine listede olan Romantik Hırsız'ı zaten geçenlerde inceledim. Direkt videoya bakabilirsiniz. Bir diğer film Damsel. Fantastik bir evrende geçen Millie Bobby Brown'un başrolde olduğu bir aksiyon filmi. Yakışıklı bir prensle evlendiğini düşünen genç bir kızın aslında bir ejderhaya kurban seçilmesini anlatıyor. Dizilerden ise dikkatimi çeken yapım 3 Cisim Problemi oldu. Farklı kıtalara ve farklı dönemlere yayılan dizide ölümcül bir tehdide karşı mücadele eden 5 bilim adamının doğa kanunları alt üst olurken yeni keşiflerini izliyoruz. The Gentlemen kadrosuyla ilgimi çeken bir dizi oldu. Theo James, Kaya Scodelario, Giancarlo Esposito'nun başrolde yer aldığı kara mizah barındıran bir dram dizisi. Büyük bir aile mirasının aslında devasa bir esrar imparatorluğuna hizmet ettiğini öğrenen bir aristokratın onlara karşı tutumunu anlatıyor. Bunları bırakıp gidiyorum. İzledikleriniz hakkındaki düşünceleri de yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.